Merhaba arkadaşlar, bilim programımızın ilk bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Berfu var. Berfu, biz bugün neler yapacağız?
Bugün slime yapacağız.
Ee, peki slime malzemelerimiz neler? Tanıtır mısın arkadaşlarımıza?
Ee, tıraş köpüğü. Sonra
Biraz daha böyle kaldırarak mı göstersek sanki?
<laughs> tıraş köpüğü. Ee, bu sarı, biz kapladık ama sarı tutkal, borakslar ve simler var.
Evet, simlerimiz şöyle. Biz kırmızı renk tercih ettik. Siz istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz.
Gri de var.
Evet. Yavaşça başlayalım o zaman.
Evet, bundan başlayalım.
Önce neyle başlıyoruz?
Önce tutkalı döküyoruz.
Şöyle biraz daha sallayalım.
Gelsin. Sen sık onu.
Çok güzel görünmüyor mu rengi?
Sarı.
Tabii sarı yapmak zorunda değilsiniz. Biz sarı tercih ettik. Evet. Şimdi biraz karıştıracağız galiba.
Evet, köpürene kadar.
Sonra hemen sonra hemen e, sim ekleyebiliyor muyuz Berfu? Ya da pul.
Ee, sonra e, simi en son ekliyoruz.
Hmm.
Borakstan önce.
Bu hemen hemen bir bardak ölçeğinde. Siz de bir bardak kadar e, tutkal kullanabilirsiniz.
Evet.
İyice karıştırıyoruz.
Köpürene kadar.
Ben de yardımcı olayım. Berfu, sen kaçıncı sınıfsın?
Ben yediye geçtim.
Oo. Peki bir online süreçteyiz. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Hmm, okullar başlayacak gibi gözüküyor ama başlamaya da bilir. <laughs> Bilmiyorum. Kardeşim mesela salı günü gidecek. Deneme de olacakmış. Bizde daha belli değil ama.
Aa, demek bir kız kardeşim var.
Evet.
Peki o kaç yaşında?
O on yaşında.
O da seviyor mu böyle slime?
Seviyor. Hatta bundan sonra yapabilir kendi. <laughs>
Evet, bu programı izleyerek ismi neydi?
Beyro.
Berru da slime yapabilir. Benim kollarım mı yoruldu ne?
Ben de karıştım.
Bunun adı neydi Berfu?
O borakstı.
Boraks.
Sıvı ama katı olanları da var.
Biz sıvı tercih ettik o zaman. Çünkü bu sıvı görünüyor.
Evet.
Sonra biz bunu mu ekleyeceğiz?
En son onu ekleyeceğiz.
En son bunu.
Çünkü katılaştıran madde boraks.
Önce eklersek ne olur?
Oldu galiba. Önce eklersen katılaşır. Ve sonradan bunu eklersen bunu yumuşatmak için kullanıyoruz. O yüzden olmaz yumuşak. Tamam, bu kadar yeter.
O zaman yumuşak olmasını sağlayan şey köpük.
Evet.
Şimdi köpüğümüzü ekliyoruz.
İyicene bir çalkalayalım.
Çalkala çalkala çalkala, hızlı hızlı hızlı. Evet. Krem şantiye benzemiyor mu?
<laughs> Tam olarak benziyor.
Evet.
Daha kaldıysa katabilirsiniz.
Çok da güzel kokuyormuş.
Evet. Bu bitti artık.
Genelde herhalde sıcak su da tercih ediliyor ama biz sıcak su tercih etmedik.
Evet, sıcak su da koyuluyor.
Çünkü köpükle yumuşatmayı tercih ediyoruz. Evet.
Köpüğü olmayanlar tercih edebilir.
Bununla pasta yapılır mı Berfu?
Yapılmaz çünkü zehirleniriz.
Evet, bu yenilmez değil mi?
<laughs> Kesinlikle yenilmez.
Evet. Güzel koktuğuna bakmayın. Sakın aldanmayın.
Kesinlikle.
Evet, biraz da sen karıştır.
Rengi birazcık yeşile döndü.
Harika. Bunun için de galiba biraz daha güçlü kollarımız olması lazım. Ben düzenli spor yapmadığım için galiba güçlü kollarım yok ama Berfu'nun güçlü kolları var. Demek ki Berfu spor yapıyor.
Spor değil de bisiklet sürüyorum.
Oo, bak ben bisiklet de sürmüyorum mesela.
Ben ailemle dışarı çıkıp sahilde sürüyorum.
Çok güzel.
Kardeşim arkadaşlarıyla sürüyor. Tamam. Buna sim ekleyebiliriz.
Yeterli mi şu an?
Evet, yeter galiba.
Şimdi sim ekleyeceğiz. Bir de bizim pulumuz var galiba.
Evet, kalpli pul.
Pul da ekleyelim mi?
Pul.
Sence nasıl olur?
Bence eline çok fazla pul gelir, o yüzden eklemeyelim.
Tamam.
Sim ekleyelim.
O zaman ikisini aynı anda ekleyebiliyor muyuz?
İkisini de ekleyelim. Evet, açalım. Sen onu ekle, ben bunu ekleyeyim.
Tamam.
Tabii açabilirsem. Ekleyemeyeceğim ama şöyle açacağım o zaman.
O zaman buradan ben de aynı şekilde. Şöyle yapalım. Biraz daha yukarıdan.
Oldu.
Arkadaşlarımız görsün. Bu kadarcık mı?
Evet, çünkü diğerinden de koyacağız.
Kırmızıyı daha çok mu koyalım o zaman?
Evet.
Kırmızı kırmızı.
Oh, oldu.
Çünkü yeşille kırmızı çok yakışıyor.
Tamam. Hatta birazcık daha koyabiliriz. Parlasın.
Evet.
Elimde var.
Şimdi bunu karıştırdıktan, karıştırdıktan sonra boraks ekleyeceğiz değil mi?
Evet.
Güzel.
Katılaştıracağız. Pudinge döndü.
Evet. Sakın pudinge benziyor diye yemeyin.
Şöyle göstereyim.
Acaba bir dahakine buna biz gıda boyası da mı eklesek? Sanki yeşil rengi kayboldu.
Gitti. Şu an birazcık daha sarı oldu.
Evet.
Kırmızı fı.
Çok güzel kokuyor.
Oldu. Evet, kokusuna bayıldım. Şimdi borakstan ekleyebiliriz.
Biraz da ben karıştırayım mı?
Olur.
Şöyle köşelerde gördüm sanki.
Evet, fazla çatırdıyor.
Evet, çünkü sim ekledik. Şimdi boraks ekleyelim.
Evet. Şimdi katı maddeyi
O zaman ben yardımcı olayım sana şöyle.
ilk çalkalayalım ama. Ben dökerken sen karıştır, ben tutayım.
Tamam.
Katılaşana kadar. Hatta katılaşmaya başladı bile.
Evet, yavaş yavaş parça parça oluyor.
Bunu sonra da ele alacağız.
Çok heyecanlıyım. Eminim arkadaşlarımız da çok heyecanlıdır.
Ekmek hamuruna döndü.
<laughs> Evet.
Kenarlara şöyle.
O zaman bir kutu boraksın tamamını ekliyoruz.
Evet, bu bitti bile.
Biz ne olur ne olmaz ikinciyi de aldık. Şimdi kontrol edeceğiz.
Evet.
Şimdi ne yapacağız Berfu?
Ben şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Sen o sırada birazcık daha ekleyeceksin.
Tamam.
Elimi batırıyorum artık.
O zaman sen el girdiysen kaşığımızı da sıyır istersen.
Sil.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş evet katılaşmaya başladı.
Ele girdim.
İstersen birazcık kıvamına bak.
Şöyle göstereyim.
<laughs>
Kremi olanlar krem kullansın ama. Yoksa bu çıkmaz.
Evet. Yapış yapış oldu.
Tamam, sen birazcık daha kat.
Ben daha önce hiç slime yapmadığım için Berfu bana yardımcı oluyor.
Ben kuzenimle yapmıştım, kardeşimle yapmıştım ve hazır almıştık.
Sence hazır almak mı daha güzel yoksa kendin yapmak mı?
Yapmak daha iyi olur. Hem öğreniyorsun da yaparken hangi maddeler olduğunu da öğreniyorsun.
Evet.
Hatta şu an fazla bile oldu. <laughs>
Galiba fazla kaçırdım.
Kenarları alalım. Yok, oynadıkça gider. Hatta birazcık daha tıraş köpüğü ekleyebiliriz.
Ekleyeyim mi?
Olur.
Şöyle koyayım o zaman.
Hı, tamam.
Tamam.
Karıştıralım bunu.
Evet. Bitti. <laughs> Senin de elin gitti artık.
Çok güzel bir sesi var.
Evet. Çatır çatır.
Galiba bu yüzden seviliyor.
Evet. Birazcık böleyim ben bunu. Elim yetmiyor. <laughs> Bu biraz küçük kaldı.
Rengi kayboldu. <laughs> Evet. Rengi de kayboldu.
Evet.
Galiba biz pide yapmaya başlayacağız birazdan. <laughs>
Ya da ekmek.
O da olur. Ama çok güzel bir sesi var.
Bunu böyle oynaya oynaya oluyor bu. Şimdi ekmek hamuruna döndü.
O zaman el becerisi çok önemli bunda. Elleri iyi çalıştırmak gerekiyor.
Evet. Bunda biraz etraf dağılıyor ama bir şey serebilirsiniz altına. Çarşaf gibi.
Evet. Evde yaparken muhakkak, e, bir şeyler serip o şekilde deneyin. Yoksa anneleriniz çok sinirlenebilir bu duruma. Benimki yavaş yavaş galiba kıvamını aldı.
Benimki de.
Ve bu çok eğlenceli. Tabii siz içine çeşitli, e, renkler katabilirsiniz gıda boyasıyla. Biz bu rengi tercih ettik.
Ve pul.
Aynı şekilde pul ya da strafor. Çok güzel bir sesi var şu anda. Ve çok eğlenceli.
Bayağı bir oldu şu an yani.
Şurada da var bazı parçalarımız.
Evet. Alalım onları da kalmasın.
Tamamen sıyıralım kabımızı.
Ben elimi de sıyırayım.
<laughs> Bence slime yaparken muhakkak sert bir zemin üzerine bir şey serip o şekilde yapmalılar.
Olabilir. Biz masa kullandık.
Evet. Siz de masa kullanabilirsiniz. En azından evinizdeki halılar berbat olmasın diye. Bakayım. Ellerini bu şekilde sıyırıyorsun. Ben de aynısını yapayım o zaman.
Evet. Biraz parladı da elim.
Çünkü simli.
Sim kullandık.
Evet.
Bu da parladı ve garip bir şekil aldı.
Mesela ben şimdi boraks dökersem ne olur?
Daha katı olur.
O zaman kıvamı olmaz mı bu şekilde? Böyle böyle.
Bundan daha katı olur en azından.
Evet.
Şöyle yavaş yavaş açılıyor hatta. Çok yavaş.
Galiba birazcık daha şey mi yapmamız lazım? Yoğurmamız mı gerekiyor? Biraz daha yumuşatsak mı Berfu?
Böyle.
Benim sanki çok sert oldu. Seninki daha güzel oldu.
Böyle aç.
Ben ne yaptım?
Ben senden birazcık daha fazla oynadım.
Hmm.
Evet, benim güçlü kollarım yok galiba.
Böyle gitti. Sonra bunu gerçekten çok güzel ses çıkıyor. Bayağı <laughs> güzel ses çıkıyor.
<laughs> Çok güzeldi. Çok eğlenceli ya, ben çok sevdim bunu.
Hatta daha bile sim katabiliriz. Ama elimiz daha çok oldu.
Ama benimki açılmıyor Berfu. Evet, oluyor.
Yavaş yavaş böyle kenarlarından,
Evet, kemiğe benzedi bu. Yavaş yavaş.
altından. Şunu kaldıralım buradan.
Şimdi de mantıya benziyor. Evet. Gerçekten keyifli.
Çok keyifli.
Yetişkinler için de birebir. Evet arkadaşlar, siz de evinizde denemek istiyorsanız bütün malzemelerimizi verdik ve programın bitiminde hemen malzemeler altyazı olarak geçecektir. E, not alıp evinizde deneyebilirsiniz. Söylediklerimizi dikkate alarak tabii ki. Hoşça kalın.